Bu nasıl bir şey? Durun hemen.
Kim verdi izin onu serbest bırakmaya? Hemen yerine zorla bastırın onu. Nasıl cesaret edersiniz prensesin emrine karşı gelmeye? Babamı tüm ailenizi idam ettirmeye ikna edeceğim.
Mingju. Anlat, Sangwan gerçekten nasıl bu kadar ağır bir suç işledi ki, kendi başına cezalandırmaya değdi?
O ast üste küstahça davrandı.
Gerçeği duymak istiyorum.
Ondan nefret ediyorum. Neden doğum günümüz aynı gün? Neden sürekli onu koruyorsun? Açıkça ben senin öz kızınım.
Doğru. Her zaman kararlıydım. Neden sadece ona yumuşak davrandın?
Daha yeni geldi. Nasıl bu kadar taraf tutarsın? Yoksa birkaç güne prensesliğimi bile ona mı vereceksin?
Kes sesini. Mingju, benim için her şeyi feda etti. Böyle sadık birini ödüllendirmek yerine kıskançlıkla cinayet mi planlıyorsun? Artık kim bize sadık kalır?
Duymak istemiyorum. Sadece şu alçak hizmetçiyi düşünüyorsun.
Mingju.
Majesteleri kraliçe, hepsi benim hatam.
Seni ne ilgilendirir? Ellerin neden buz gibi? Hemen dinlenmeye götürün. Kalıcı hasar olursa hepinizden soracağım. Emredersiniz.
Keşke annem olsaydı, ne kadar iyi olurdu.
Majesteleri. Lütfen sağlığınıza dikkat edin.
Mingju bu kadar acımasız. Bazen gerçekten merak ediyorum. Acaba gerçekten öz kızım mı?
Lütfen dikkatli konuşun. Doğum odasında sadece güvenilirler vardı. Kesinlikle hata yoktu.
Ne kadar korkmuşsun. Sadece şakaydı. Kalk artık.